İyi değişikmiş la kardeş. Ben bunu harbi bilmiyordum bu arada. Yorumları <laughs> kapamışlar amına koyayım. <laughs> Muhtemelen millet saldırdı. La kardeş bunların hiçbiri gerçek değil amına koyayım. <laughs> Gerçek gibi nasıl anlatıyorsunuz la? Abi İbrahim Tilaver Hindistan sokak yemekleri deniyor. Hindistan artık. elli tane farklı kişiden Hindistan yemekleri izledik be. Bu ne Johnny?
Gene mi geldin?
Bu ne la?
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın amına koyayım.
Anne, keleşimi getir.
Oh no, I hope I don't fall.
Ay.
No, I hope I don't fall.
Şapırdama ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Ya sikerim senin yiyişini şimdi ha. Oğlum mal mısın? Şapırdama ağzını yüzünü dedim ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Puh, amına koyduğumu.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Bu esprileri bir ben anlamıyorum herhalde amına koyayım. Chat'teki herkes gülüyor da.
Arkadaşlar Nuri ile bir füze yaptık, ortalığın anasını ağlatacağız. Nuri bir şey demek istiyor musun?
Evet. Arkadaşlar bu videoyu ha bir dakika evimin, dedemin evine vuracağım.
Hadi Nuri.
Bak mi?
Amına koyduğumun lan.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Amına koyduklarım size müstakil. Bundan sonra cuma namazı. Cuma namazı, abdest, o bu. Karı kızlardan da uzak duruyorum artık.
Bu rakı çok güzel.
Beyarraklar!
Ne ne var be? Bir defa da sen siksen ne olacak yani? Vallahi ben transseksüelim.
Don't move!
Ben travestiyim ki ben.
You're under arrest, shithead. You gonna shut up now, asshole? Don't annoy me again!
Ananızı sikerim sizin. Gelsenize amına koydum götlerini. Orospu çocukları!
Ben hiçbir şey anlamıyorum oğlum şu an ya. Bu ne ya?
Çok kötü yapmışsın. O sikik saç. Ben yüz kırk T L ver.
<laughs> O bura güzel olmuş.
Hemen söyleyeyim.
Bak bunu zaten bilmeyen yok oğlum. Biz bu videoları ne? Tüm mimleri mi topladın lan? <laughs> Bizim kalemize atıyoruz ama kardeşim ya. Öyle. Battal gel buraya, seninle bunu yapacağız. Battal. Yat orada, tamam yat. Gelme.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Fast life, fast life rally.
Ana. Gel lan, tamam oğlum gel. Sen beni anladın da yanıma mı geldin? Ama ağzın kokuyor. Üf. Bok kokuyor ağzın. Amına kodumun.
Ne yapıyor ya? Hasan.
Oğlum bir insan neden böyle bir şey yapar lan?
Hasan.
Reis yemin ederim vereceğim vergi. Bir dakika. Bırak. Ne oluyor reis? Bir dakika vereceğim, yemin ederim vergi.
Ya siktirin gidin gerizekalılar ya.
Hey, what's up everybody? This is
Abi bad boy mu?
Alo! Gerizekalı mal mısın ya? Neredesin lan sen? Kuş beyni yemin. Alo! Gerizekalı mal mısın ya? Neredesin lan sen? Kuş beyni yemin.
<laughs>
Plakalı sensin. Maskeni getir.
O siktir Rust'taki şey lan bu.
Твою мать, твою мать.
Abi şunu hala çözemedim. Bir insan neden buraya gider ya?
Polis etrafa sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
O anana. <laughs>
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Oğlum mu? Ben bunu bir yerde daha gördüm müydüm? Yabancı bir mimde mi vardı bu ya? Yabancı bir dayı da düşüyordu böyle.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Çok iyi ya. Gördün mü patron? Sen arkadaşını gördün mü? Oğlum bu da senden. Bak yaptığına iyi bak. Gel bakalım. İzliyor musun? Dur dur dur. Şımarma. Bak şimdi izle. Gel bak. İzliyor musun? Bak şimdi kedinin yaptığına bak. Bak. Gördün mü? O da bir kedicik. Tam şurada yat.
Oğlum şey diyorlar, Beşiktaş'ta ısrarı kaldırmayın. Onlar akşamdan yiyip yatmış. <laughs>
Arkadaşlar öyle Galatasaraylı arkadaşlar sevinmesin. Olayı size söylüyorum. İki seçenek var. Bak Galatasaraylılar hemen triggerlandı. Arkadaşlar iki seçenek var. Beşiktaş yüzde yetmiş oranında şampiyon olacak zaten. Onu geçin. Ama ikinci ihtimalimi söylüyorum. on sekiz yaşının üstünde olan arkadaşlar Galatasaray altı sıfır skor tahminine basın. Mert Baba dedi deyin. Bak beni dinleyin. Galatasaray altı sıfır deyin. Bak çünkü ikili averaj, ikili averajda berabereyiz. Normal averajda Beşiktaş önde. Şimdi iki taraf da yenerse yani, yani bir şeyler olur. Karşı takım birden kötü oynamaya başlar. altı sıfır bitebilir. Ha ben yatırım tavsiyesi değil bu, iddia. Ben yapacağımı söylüyorum. Yapmak isteyen yapabilir. Değil mi Bettel? Ağzım bok kokuyor. Siktir git. Metehan. Sik kafası. Neden hakaret ediyorsun at taşa? Ben burada küfür... Abi senin ben ta. Amına koydum. Zaten önceden küfür etmişsin bana, banlanmamışsın. Mal amına koyayım. Ben söylüyorum size, haberiniz olsun. Seni her yerden banlayacağım bu arada Metehan. Nickini aldım. Çok ayar oldum şu an sana.
Dağlar bize düz olur mu, yar gelmezse ne olur? Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur.